Lise 2 ile. Yangın söndürücünün özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bak, yangın söndürücünün özellikleri nelerdir? Birincisinde yanıcı ve yakıcı olmamalı. Olmamalı. Tamam mı değerli arkadaşlar? Havadan ağır olmalıdır. Havadan ağır olmalıdır. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Yangın söndürücünün özellikleri bunlarmış değerli arkadaşlar. Bu kadar basit değil mi? Yani önemli olan yangın söndürücünün özelliklerini öğrenmeye çalışmaktır değerli arkadaşlar. Tepkime türleri. Tepkime türlerinde de bir yanma tepkimesi. Yanma tepkimesi değerli arkadaşlar. Bir de oksijen ile tepkimeye girmesidir. Oksijen 2 ile tepkimeye girer arkadaşlar. Tamam mı? Burası anlaşıldı mı? Bu kadar basit bir şeymiş. Şimdi gelin sizlerle beraber seyirci iyon nedir? Onlardan bahsetmek istiyorum. Gümüş verilmişse nitrat. Gümüş nitrat artı 3 bölü 2 oksijen 2 verilmişse gaz halinde neye dönüşür? Demir 2 oksijen 3'e dönüşür değerli arkadaşlar. Gelin şimdi seyirci iyon. Arkadaşlar bakın. Seyirci iyon neydi? Bak böyle bir şey düşünün. Nedir seyirci iyon? Bak burada gümüş verilmişse artı nitrat 3 eksi sodyum artı burada da klor eksi olsun. Biz burada seyirci iyon nereye bakıyoruz? Bak arkadaşlar, seyirci iyon asla, bak seyirci iyon nedir? Bak ama girenlere bakma. Bak burası ne olsun? Suda verilmiş olsun. Aleykümselam, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hande hoş geldin. Albert hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Eyvallah Halim, sen nasılsın kardeşim? İlker abi nasılsın? Eyvallah kardeşim, sen nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor? Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar fazla ses gelmiyor değil mi? Böyle. Gümüş nitrat 3 verilmiş, tamam mı burada? Suda. Burası gümüş, klor, potasyum. Tamam, buraya biz ne diyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Bakın beni pür dikkat dinleyin. Defterimizi alalım. Ha. Burada bir tane, burada ak gümüş var değil mi burada? Bu neymiş? Bu gümüş demek değil midir? Bu çok önemli. Bu klor demektir. Burada seyirci iyon var, net iyon denklemi vardır. Değerli arkadaşlar, yayınımızda bir 200 kişi olabilir miyiz? Ben şu an yayında çok önemli bir şey anlatıyorum. Çok önemli. Bakın, buraya biz girenler diyoruz. Biz buraya ne diyormuşuz? Girenler. Peki buraya ne diyoruz? Ürünler. Burası anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Girenler, ürünler. Biz her zaman ürünlere bakarız. Girenlere bakmayacaksın. Biz buraya seyirci iyon diyoruz. Bak buraya ne diyormuşuz arkadaşlar? Net iyon denklemi. Kusura bakmayın. Buraya net iyon denklemi diyoruz. Net iyon denklemi. Buraya ise biz seyirci iyon diyoruz değerli arkadaşlar. Buraya seyirci iyon denir. Buraya da net iyon denklemi deriz. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Bak, seyirci iyon neydi? Burasıdır. Sodyum nitrat 3 yazdım. Burası. Sıra net iyon denkleminde. Net iyon denklemi de gümüşle klor. Buraya yazdım. Ama artı ve eksisini unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu kadar basitmiş. Yangın söndürücünün özellikleri. Yanıcı ve yakıcı olmamalı. Zehirli olmamalı. Havadan ağır olmalı. Girenler diyoruz buraya, ürünler diyoruz buraya. Her zaman ürünlere bakarız. Anlaşıldı mı? Seyirci iyon neresidir? Değerli arkadaşlarımız, seyirci iyon şurasıdır. Bak şuraya biz ne diyormuşuz? Seyirci iyon diyoruz. Buraya da net iyon denklemi şuraya. Net iyon denklemi. Buraya net iyon denklemi, buraya seyirci iyon. Sadece ürünlere bakarız. Bak sadece buraya bakacaksın. Girenlere bakmayacaksın. Zor bir şey mi? Kolay bir şey. Ürünlere bak, girenlere bakma.
Anlaşıldı mı? Seyirci iyon sodyum ve klor. Bak burada demiştim zaten. Sodyum klor. Tamam mı? Net iyon denklemi de bak pardon kusura bakmayın arkadaşlar. Net iyon denklemi magnezyumla bromür. Bak burada çünkü net iyon denklemi diyorduk. O yüzden bu net iyon denklemini buraya yazdım. Magnezyumla bromür. Magnezyumla bromürün net iyon denklemi olduğunu görüyorsunuz değil mi? O yüzden ben net iyon denklemine magnezyum bromür yazdım. Bak seyirci iyon K artı sülfat. K artı sülfat. Ama artı eksini unutmadım değerli arkadaşlar. Bu kadar basit değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar. Seyirci iyon ve net iyon denklemini de bitirmiş olduk. Zaten diğerinde asit baz tepkimesini de anlatmıştık arkadaşlar. Asit bazı da bir tekrar edeyim sizlerle. İndirgenme zaten dur, indirgenme yükseltgenmeyi de tekrar etmek istiyorum. İndirgenme elektron veren demektir. Yükseltgenme de elektron, pardon arkadaşlar kusura bakmayın. Elektron veren yükseltgenme yükseltgenmiş diyoruz. Elektron alana da indirgenme indirgenmiş. Elektron verene de yükseltgenme yükseltgenmiş. Bunu asla unutmayın. Redoks tek başına olandır. Burada hangisi tek başına değil? Bak burada tek başına olmayanı sormuş. Yani redoks olmayanı. Bak bu redokstur. Neden? Tek başına. Bu redokstur. Neden? Tek başına. Bu redoks mudur? Evet bak burada tek başına. Ama bunlar redoks mu? Bunlar beraber verilmiş. Beraber verildikleri için redoks değildir. Cevap Diyarbakır. Zor bir şey değildi. Seyirci iyon net iyon denklemi. Bak burada ayırarak yapıyorum. Bunu yazdım artı. Bromu yazdım eksi. Artı. Kurşunu yazdım artı. Nitratı yazdım 3 eksi. Bu kadar. Asit baz tepkimesi. Asit suya hidrojen artı verendir. Baz ise suya hidroksit verendir eksiyle. Bak. Hacci, kezzap, H2SO4, hidrojen flor, hidrojen fosfat 4, karınca asidi, sirke asidi. Bunlara biz ne diyormuşuz değerli arkadaşlar? Asit, ezberlemeyi unutmayın. Buraya da baz diyoruz. Sodyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, amonyak diyoruz. Suya hidroksit verene biz eksi diyoruz. Suya hidrojen artı verene de asit. Bak. Hidrojeni yaz, artıyı koy. Kloru yaz, eksiyi koy. Önce artıyı sonra eksiyi. Hidrojeni yaz, artıyı koy. Nitratı yaz, 3'ü yaz, eksiyi koy. Bu kadar. Bak. Hidrojen, bak eğer burada 2 varsa 2'yi bu sefer buraya yazıyorsun. 4'ü buraya yazıyorsun. Hidrojeni yaz. Bak bu 2'yi buraya koyuyorsun. Bak buraya. Buradaki 2'yi zaten ok işaretiyle gösterdim değerli arkadaşlar. Bak. Buradaki 2 şuraya gelir. Buradaki 4 de şuraya gelir sülfatla birlikte. Ama hidrojen tek başına kalır. Neden? Çünkü asitte burada 2 varsa hemen şuraya koyuyoruz. Bu kadar basit.
Sodyum hidroksit, bak ayırarak yapacağım yine. Sodyumu yaz. Yazdın mı kardeşim? Artıyı koy. Bu zor mu? Bu zor mu? Bak tekrar söylüyorum. OH değil mi? Hidroksit. Hidroksiti yazdın, eksiği koydun. Önce artıyı yazdın. Bak bunun aynısını yazdın ha. Bunların aynısını yazdın değil mi buraya? Ama artıyı buraya koyacağım, buraya eksiği koyacağım. Anlaşıldı mı? Bak yine aynısı ha. Potasyum burada değil mi? Buraya yazdın değil mi? Bir dakika. Bunları ayırarak yaz. Bunu buraya yazdın mı? Tamam, sıkıntı yok kardeşim, bak bunu yazmışsın. Hidroksit de burada. Tam buraya yazdın mı? Artı eksiği koy, tamam. Zor bir şey mi bu? Artı eksi koy. Bak önce adlarını yaz, artı eksi koy. Bu zor bir şey mi? Asitle baz için bu kadar zor bir şey değil. Artı eksi koyacaksın bak. Magnezyum yazdın mı? Yazdım. 2 burada değil mi? Bu 2'yi hemen buraya koydum. Neden? Çünkü hidroksitin yanında 2 olursa buraya artı 2 olarak koyulur. Çünkü artı çünkü başa gelir, eksi sona gelir. Öncelikle artıyı koyacaksın. Sonra eksiği koyacaksın. Bu kadar basit değerli arkadaşlar. Bak alüminyumu yaz. Burada 3 olduğu için 3'ü buraya yaz. Hidroksiti yaz. Bak 3 verildiği için 3'ü yaz. Bak burada neden 3 yaz, 3'leri koydum buraya? 3 verilmiş burada, anlaşıldı mı? Bak alüminyumu yazdım. Artı bak öncelikle artı koyuyorduk bak. Alüminyum artı, burada da 3 verilmiş, artı 3. Bak 3 hidroksit, 3 hidroksit. 3'ü yazdım, hidroksiti yazdım. Artıyı yazdım, sonra ne geliyor? Eksi. Eksiyi de buraya yazdım. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Bu kadar basit bir şeymiş değil mi? Bak tekrar edeyim sizin için. Hidrojen klor, kezzap, H2SO4, hidrojen flor. Bunlara biz asit diyoruz ha. Bak hidrojen 3, fosfat 4. Karınca asidi, sirke asidi. Biz bunlara asit diyoruz. Suya hidrojen artı veren baz. Suya hidroksit veren sodyum hidroksit, hidroksit, magnezyum hidroksit, kalsiyum hidroksit, amonyak. Bunlara biz baz diyoruz. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bak asit var. Bak tekrar anlatıyorum. Hidrojeni yaz, artıyı koy. Kloru yaz, eksiği koy. Hidrojeni yazdın mı, artıyı yaz. Nitrat 3'ü yazdın, eksiği koy. Bu kadar. Bak hidrojeni buraya yaz, artıyı koy. Nitrat 3'ü yaz, buraya eksiği koy. Bu kadar basit bir şey. Bak hidrojen 2 burada verilmişse bak önce hidrojene tek bak burada. Hidrojeni buraya yazdım, artıyı koydum. 2'yi de şuraya koyuyoruz. Sülfat 4'ünü de altına yazıyoruz. Eksiği de unutmuyorum ama. Çünkü öncelikle artı sonra eksi. İşaretler olmadan olmaz. Unutma. Baz. Sodyumu yazdım, artıyı koydum. Hidroksit yazdım, eksiği koydum. Bu zor bir şey mi? Bu çok kolay bir şey. Bak. Potasyumu yazdım, tamam, artıyı koy. Hidroksiti yazdım, eksiği koydum. Magnezyumu yazdım. Burada 2 verildiği için 2'yi buraya koydum ama artı 2. Neden? Çünkü önce artı sonra eksi yazılır. O yüzden ben buraya 2 verildiği için magnezyum. Bak magnezyum artı verilmiş. Bak bazıları şöyle hatalar yapıyor.
Hocam teşekkürler, çok iyi anlatıyorsunuz. Bak magnezyumu buraya yazıyorsun tamam da artıyı tek koyuyorsun. Yani 2 nerede? Çünkü 2 de burada. Onu unutmayın işte. Bak. Tamam eyvallah, önce artıyı sonra eksiği yazıyoruz kendi isimleriyle beraber. Ama sayıyı da unutmuyorsun. Tamam mı? Bak tekrar anlatıyorum. Magnezyumu yazdın eyvallah. Artıyı koydun tamam eyvallah, 2 de burada artı 2. Sonra ne geliyor? Eksi değil mi? Sonraki sayı bak bu bitti artık ha. Magnezyum artık artı 2 olarak yazdık. Çünkü önce artı sonra eksi. Şu an bizim işimiz artıyla bitti. Sonra eksi geliyor. Hidroksiti yazdım. Ne oldu? Eksi. Ahmet Eren Sağlam hoş geldin kardeşim. Bak sana çok önemli bir şey anlatacağım. Bu magnezyum 2 olarak verilmemiş mi? Haklı değil miyim? 2 hidroksit. Neden? Burada 2 verilmiş. 2 hidroksit, 2 hidroksit, 2 hidroksit. Artıdan sonra ne geliyor? Eksi. Eksiyi de buraya koydum. Anladın mı? Bak senin için anlatıyorum. Sodyumu yazdın değil mi? Tamam, artıyı koy. Sodyumu yaz, artıyı koy. Hidroksiti yaz, eksiyi koy. Zor bir şey mi? Çok kolay. Bak burada da aynısını yapıyorsun. Bak burada alüminyum verilmiş değil mi? Burada da 3 verilmiş. Alüminyumu yazdım. Buraya yazdım değil mi? Alüminyum bak buraya yazdım ha. Önce sonra artı, ilk artı koyuyoruz. Burada da 3 verildiği için artı 3. Sonra 3 hidroksit, 3 hidroksit. 3 hidroksiti yazdım. Artıdan sonra da eksiği yazıyoruz arkadaşlar. Kanalı yayınıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Bu dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.